Gözden uzak, akıldan uzak deyimi dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanılı bireyler için kullanılıyor. Bu videoda neredeyse her DEHB'li bireyin yaşadığı bu durumdan bahsediyorum. Yolda çok sevdiğin bir arkadaşınla karşılaştın ancak sana karşı çok öfkeli. Nedenini sorduğunda aylardır senden haber alamadığı için gücenmiş olduğunu öğrendin. O an fark ettin ki gerçekten onunla iletişim halinde değilsin. Ancak kişisel bir şey değildi. Arkadaşın yanında olmadığı için onun varlığını unuttun. Çünkü o arkadaşın tam olarak gözünün önünde değildi. Bu durum hafıza ile ilişkili olan nesne devamlılığı ile açıklanmaya çalışılmış. Ben Doktor Aslı Kazgan, psikiyatri alanında videolar hazırlıyorum. Nesne devamlılığı bir şeyi direkt olarak görmesek de onun var olmaya devam ettiğini bilmektir. Bir yaşından önceki bebeklerde CC oyununu şaşırtıcı ve keyifli bulurlar. Çünkü nesne devamlılığı henüz gelişmediği için siz yüzünüzü kapattığınızda hala orada var olduğunuzu anlamıyorlar. Ancak bir yaşından sonra bebeğe kendinizi gösterdikten sonra bir perdenin arkasına gizlendiğinizde sizi saklandığınız yerde arayacaktır. Çünkü sizi görmese de orada olduğunuzu bilir. Çünkü nesne devamlılığı gelişmiştir. DEHB'deki unutkanlık nesne devamlılığındaki sorunlara atfedilmiş. Çünkü DEHB'li bir kişinin bir şeyi hatırlaması için duyusal uyaranlar gerekebiliyor. Bundan dolayı kişi önünde olmayan bir işi yapmayı unutuyor. Buzdolabının arkasında bir yerlerde süt vardı ancak göremediğin için olmadığını düşünerek marketten tekrar alırsın. Giymek istediğin kırmızı kazak odandaki karmaşanın içerisinde kaybolmuştur. İkinci bir kırmızı kazak alırsın. Dolabın içerisinde olduğu için kitaplarını unutursun. Nerede olduklarını hatırlamakta zorlanırsın. Kettle'daki kaynamış suyu ona bakarken hatırlamak kolaydır. Ancak mutfaktan çıktığında hatırlama potansiyelin düşüyor. Bu eşyalarda olduğu gibi insanlar için de geçerli. Telefonda arkadaşının mesajını gördün. O sırada dikkatin dağıldı ve görüş alanından çıktı. Ona dönüş yapmayı unuttun veya çok geç cevap verdin. Bu durum DEHB'li bireylerin ilişkilerini yıpratabiliyor. Çevreniz sizi umursamazlıkla ve sorumsuzlukla suçlayabiliyor. Böyle olduğu için kendinizi de suçlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi DEHB'deki unutkanlığın nedenlerinden birisinin de nesne devamlılığındaki bozulma olduğu düşünülmüş. Ancak biraz detaylı baktığımızda durum tam olarak öyle değil. Az önceki kettle'da kaynayan su örneğinde unutkanlık kişinin kettle'ın mutfakta var olmaya devam ettiğini bilmediğinden kaynaklanmıyor. DEHB'li bir kişide bu yetenek aslında bozulmuyor. Sorun onları hatırlamak için yeterli ipuçlarının olmaması. Yani aslında bozulan şey nesne devamlılığının kendisi değil. Bir şeyi görmesen de duymasan da hatırlayabilme becerisi. İşte bu tam olarak çalışma belleği dediğimiz bilgiyi kısa süre boyunca tutma ve kullanma yeteneğiyle ilgili. Yani beyninizin şu anda ihtiyacınız olan bilgiyi saklayabildiği yer.
DEHB'de çalışma belleği yeterli değil. Çalışma belleğiniz düşük olduğunda ne yaptığınızı çok kısa süre içerisinde unutursunuz. Unutkanlığın temel nedenlerinden birisi budur. Bu videoyu yayınlamadaki amacım DEHB'li kişilerin umursamazlıkla suçlanmaları ve işin iç yüzünün öyle olmadığını tıbbi olarak anlatmaktı. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.